Merhaba sevgili dostlar. Yine Chery Tiggo 8 Pro Excellent'ları sohbetlerine başlayalım. Yolda süzülüyor yine. Yağ gibi kayıyor mübarek. Yalnız yolda bir şey var. Herkes bir yere yetişiyor ha. Böyle adamın üstüne çıkacak az önce. Skoda Kodiaq mıydı? Yani Jeep gitmeye çalışıyor. O da üstüne çıkıyor. Ya tamam bekle, yol verecek, sollasın. Yok. Bir metre yok yani arası.
Arkadaşlar, bizim arabanın bir özelliği var. Benzinsiz gidiyor. <laughs>
<laughs>
Nasıl oluyor?
Vallahi biz ne zaman koyduğumuzu unutuyoruz buna ya.
<laughs> Aklıma geldi şimdi.
Işık yanıyor, o hala gidiyor yani böyle.
Işık yanıyor, biz nerelere gidiyoruz?
Evet.
Hala da gidiyor.
Ya bir türlü bitmiyor bunda.
Size de oluyor mu bu?
Yani az yakıyor diyoruz. Araç iyice az yakmaya başladı yani, alıştı.
Evet.
Yakmadan gidiyor.
Baktı benzin pahalı.
Vallahi bir taraftan boyuna benzine zam geliyor. <laughs> Alıştırdık bunu neyse.
Evet.
Yani hakikaten yakmıyor. Nasıl yakmıyor? Şimdi arkadaşım biri demiş, bende Hyundai Tucson vardı. Onu kullanıyormuş. Sonra Chery almış. Chery'e geçtim diyor. Baktım ki diyor yakıt diyor fark etti diyor. Yani demek ki Tucson daha çok yakıyormuş. Tamam onu da geçtim diyor. Aldığım zaman Chery diyor bir sıkıntı bir şey olmuş. Bir ikame araç vermişler ona. Nissan Qashqai. Qashqai bile diyor Chery'den çok yakıyor diyor. Yani hadi Hyundai Tucson'u geçtik diyor. O yakar da diyor.
Demek ki Qashqai bile bu kadar çok satış patlamaları yapan bilmem ne bu kadar şey olan Qashqai bile o kadar yakıyorsa, ama ben tahmin ediyorum ya şu anda en az 7 koltuk araçlarda, SUV'larda bu segmentte, D segmentinde bunun kadar az yakan yoktur yani. Yani bu böyle özellikler olacak. Böyle bu fiyat olacak. Bu şimdi hemen şey derler. Yok Citroen var, yok Peugeot var falan. Var da kardeşim bak alabiliyor musun? Fiyatlarına bir bak. Bunun son çıkanı 1.800. Onun son çıkanı 3-3,5 oldu yani. Yani Chery'den iki tane alırsın öyle düşün. Hatta sen bir tane al, bir tanesinin parasını da altına yatır. Altın daha çok yatırıyor. En azından o <laughs> karınla bedavadan benzin depolarsın yani full. Bak yine bak nasıl milim geçiyor. Adam daha yol şeridinden şey yapmadı. Ya bir şey var bu akşam. Herkes bir coşkulu yani. Bir yere yetişiyor.
Şey var bu akşam.
Maç var.
Maç var.
Maç heyecanı mı bu?
Olabilir.
Hayır, saat 6'da olsa maç tamam derim de saat 8.
Ya uzaktır yolları.
He?
Birlikte ailesiyle izleyeceklerdir. Nasıl biz koşuyoruz şimdi?
Ha, onlar da 2 saatlik yola gidecek şimdi şeye, orada oturup izleyecekler, ondan acele ediyorlar.
Evet.
Ama bütün hepsi mi? Herhalde hepsi ya, o hepsi hızlı gittiğine göre. Yani araç çok göz önünde olduğu için, çok incelendiği için o yüzden kusur arayıp arayıp bir türlü bulamıyoruz yani Chery'de. Biz başka araçları bu kadar incelesek elimizde kalır yani. Direkt satarız. Ya bu konforlu bir araç ya. Biz bunu spor araç gibi kullanıyoruz ya. Hep normal modda kullanıyorum. Bir de
Biz köye giderken mi lambası yandı demiştin sen?
Spora alıyorum. Evet, giderken yandı.
Evet. Sonra köyden geri geldik.
Oraya gittik. Hadi 20 kilometrede. Dönüşte 35-55 kilometre. Oradan pazara gittik falan dolandık.
Pazara gittik.
Yani en az bir 80-90 kilometre geçtik.
Evet. Hala idare ediyor.
Hala o kırmızı yanan lambayla 90 kilometre yol geçtik, hala gidiyordu yani.
O yüzden diyorum yani.
Ya bu araç çok güzel bir araç. Biz her bindiğimizde ne kadar doğru karar verdiğimizi görüyoruz. Ha, almadan önce ne diyorum ben 5 ay inceledim. 5 defa zam gördü araç. Dediler niye almıyorsun? Madem alacaksın al. Yo, acelem yok. Biraz kronik hatalarını göreyim, kusurlarını göreyim, sıkıntılarını göreyim. Şurası çok inceleme yoktu o zaman, inceleme videoları çok yaygın değildi. Yani ben lansmandan beri bakıyorum yani bu araca. 5 ay bekledim. En sonunda gittiğimizde yine araç yoktu. Aydın'da var dediler. Gidip alır mısın? Alırım dedim. Yani nasip yani. Yok almam da buraya gelmesini beklerim derdim. Öyle beklerdim de. Karar verdim mi de hemen olsun isterim bir şeyi. Yani 5 ay inceleme az değil yani. Bir de göçmeniz yani, kılı kırk yararız. Yani bu araç istediği kadar yaksın böyle. Fiyatına göre, bu fiyata göre üstüne bir şey koymaz yani. Yani atıyorum 1.800'e aldın aracı. Bir sene kullandın. 200 bin lira yaktıramazsın yani o aracı. 200 bin liralık yakıt koyamazsın yani. Yine satışa koyduğun zaman 2 milyona rahat satarsın. Bak şu anda ortalama yakıt tüketimi bizim 8. Tam 8. Bunu ilk aldığımızda 12'lerdeydi bu.
Şimdi 8500 kilometre oldu. İlk bakımı da gördük. Gerçi orada bir bakım yok, bir değişim falan yok da. Yağ değişimi falan. Sadece gözle, elle kontrol ediyorlar. O kadar. Bu bakımdan sonra, yağ değişiminden sonra daha da düşer yakıtı. Ya araç güçlü ya. Benim en memnun olduğum, en çok beğendiğim yönü o. Ben daha önceki araçlarımda böyle karnıma ağrılar giriyordu. Pedala basıyordum, araç gitmiyordu. Ben böyle kendimi sıkıyordum araç. Buna ben sırtımı yaslanıyorum, bir de geride de kullanıyorum aracı. Hafiften dokandığım anda hemen sesi değişiyor, hemen koltuğa daha çok yapıştırıyor beni yani. Yani 1.8 2000 motor falan çok fark yoktur bu motorla arasındaki fark. Başka araçların. Yani öyle güçlü yani. O yüzden benim istediğime cevap veriyor. Laf dinliyor. Ne desem yapıyor. Daha ne isteyeyim? O yüzden bunu sakin kullanacaksın. Bu dediğim gibi konforlu bir araç. Bunu öyle bastığın anda bu seri araç durmaz. Birçok arkadaş o nedenden dolayı aldığı gibi daha hevesi kursağında kalıyor yani. Ben dilimi ısırayım ya, kaza olmaz diye bir şey yok da kaza adı kaza zaten. Başka bir şey olurdu. Daha ani fren yapmış değilim yani bu 8500 kilometrede, ne de birine korna basmışlığım yok yani. Yani aracın nasıl bir araç olduğunun farkındayım yani. Nasıl kullanılması gerektiğini biliyorum. Herkes de bunu bu şekilde yaparsa daha sıkıntısız, problemsiz olur yani. Bunu diğer araçlar bununla çok şey yapıyor. Kapışmak istiyor, böyle yandan hareketler yapıyor. Hadi falan görelim Chery'ni diyorlar bilmem ne. Yani onlar da gaza gelmemek lazım.
Evet, trafikte çok yapıyorlar onu da, değil mi?
Trafikte çok yapıyorlar ya sürekli. Yani almış Çin malını hava atıyor gibilerinden. Sanki Parasını o verdi sanki. Ha, onu söyleyen kişi bir de Çin malı falan diyor ya. Tutuyor bir de Yunanistan'a tatile gidiyor. Hadi Çinliyle bir sıkıntımız yok ama en azından Yunan'la bir husumetimiz var yani. E niye Yunanistan'a tatile gidiyorsun madem Çin malını beğenmiyorsun? Onu da almıyorlar, kapıdan geri gönderiyorlar. Ondan sonra oraya da ver yansın ediyor. Dam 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 dam. Bam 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 bam. Süspansiyon da güzel bak, kasislerden yumuşak tık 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 geçiyor. Yani demem o ki beğenip yorum yapıp abone olursanız teşekkür ederiz. Bu araç gözü kapalı alınır. Hele yeni Avantgarde. Hele bundan sonra gelecek olanlar, ben değiştirme fikrim olursa direkt değiştiririm yani. İmkanım olursa. Elektriklisini zaten dört gözle bekliyorum yani. Play Hibrit. Allah'a emanet olun. Kazasız belasız iyi günlerde kullanın.